1997-1998 sezonunda oynanan İstanbulspor Vanspor maçlarıyla karşınızdayız. Ligin ilk yarısındaki karşılaşma 6. hafta Ali Sami Yen Stadı'nda oynanıyordu. 13 Eylül 1997 günü iki takım sahaya çıkarken maçın hakemi Adnan Şeker'di.
Bugün ne pahasına olursa olsun galip gelmek amacındayız. Bundan sonra zaten söz futbolcu arkadaşlarımda.
Će sve uraditi da poprave taj loš utisak koji ostavili.
Bugün çıkıp 3 puanı alıp yukarıya doğru tırmanmaya çalışacağız.
Aşırı şiddette puan ihtiyacımız var. Yani puan almak istiyoruz çünkü önümüzdeki hafta sahamız da nihayet açılıyor. İnşallah bundan sonra içeride dışarıda sonuçlar alıp istediğimiz yerlere geleceğiz.
İstanbulspor da iyi bir takım ama biz de iyi hazırlandık. İki tane yeni arkadaş aramıza katıldı. Onları bugün ilk defa göreceğiz. Eğer bize güç katarlarsa buradan rahatlıkla puanla döneriz.
Ali Sami Yen'de mücadele başlıyor ve ev sahibi İstanbulspor karşılaşmaya başlıyor. Sergen mükemmel bir mücadele izleyecek bu karşılaşmayı tribünleri dolduran taraftarlar. İşte Sergen geliyor. Hemen yanında Aykut var. Aykut sağ taraftan bindiren Atakan'ı atağa kaldırıyor. Nefis bir çalım çıkarıyor. Aykut vuruyor, kaleci Murat. Dönen top orta ve Saffet golle burun buruna, son derece soğukkanlı golcü futbolcu golünü atıyor. 5. dakika. İşte Aykut'tan çıkan top ve Saffet'in inanılmaz soğukkanlılığı. Kaleci Murat yerde, çaresiz. 1-0 İstanbulspor önde. Vanspor İstanbul'a puan için geldiğini gösteriyor. Metin atakta, kalesinden Fahrettin çıkıyor. Karar penaltı. Karar penaltı. Adnan Şeker sarı kartını gösteriyor Fahrettin'e. İşte pozisyon tekrar ekranlarınıza geliyor. Metin yerde ve topun başında Donev var. Durum 1-1 oluyor. 11. dakika. Karşılıklı birer gol. Donev'in penaltı golü tekrar ekranlarınıza geliyor ve iki tarafta maçı bırakmıyor. İstanbulspor daha ağırlıklı. Saffet presle top kazanıyor.
Saffet'in presi devam ediyor. Aykut bomboş bırakıyor. Bakın Aykut gibi bir golcü bu golü, bu gollük pozisyonu kullanamıyor. Van savunması büyük hatalar yapıyor. Yine İstanbulspor ve havaya yükselen, kafaya yükselen Mustafa Özer, Adnan Şeker penaltı noktasını gösteriyor. İtirazlar ve pozisyon tekrar ekranlarınıza geliyor. Dakikalarca sürdü Vansporların itirazı. Aykut'un penaltısı, hayır diyor Adnan Şeker. Tekrarlatıyor. Tekrar Aykut geliyor bu defa diğer köşe. Kale ağzına inen top. Hamza sağ ayağını kullanıyor ve 3-1 yapıyor karşılaşmayı. İşte Hamza'nın golü. Daha çok sol ayağını topa vururken kullanan Hamza burada sağ ayağıyla durumu 3-1 yapan golü atıyor. Oğuz, Hamza içeride bırakıyor. Tekrar Atakan. Atakan ortalıyor. Defanstan, kaleciden gelen top. Saffet, Sergen ve penaltı kararından hemen sonra, daha doğrusu penaltı kararını vermiyor Adnan Şeker. Sergen topu filelere gönderiyor ve durumu 4-1 yapıyor. İlk yarı 4-1 bitiyor ama ikinci yarıda fırtına gibi başlıyor Vanspor. İşte bir atak. Metin vuruyor, kaleci Fahrettin'den dönen topu bir daha tamamlıyor. 51. dakikada Osei ile birlikte golü kaydediyorlar. Durum 4-2 oluyor. Mücadeleye yeni bir heyecan geliyor. Metin, Çilibonov içeriye giriyor. Bakıyor, Fahrettin'in çıktığını görüyor. Adeta Platini öyle bir vuruş yapıyor ki İstanbulspor seyircisi bile bu golü alkışlıyor. 54. dakika Çilibonov'un akıl dolu golü. Durum 4-3. Bu bölümde artık müthiş bir fiziki mücadele var ve Sergen'in ender gollerinden biri. Kafayla gol atıyor Sergen. Durumu 5-3 yapıyor. 57. dakika. Murat bu pozisyonda oyunu terk etmek zorunda kalıyor. Sergen de hafif aksıyor. Devam edemiyor. Vanspor kalecisi oyun alanının kenarına alınıyor ve Giray Bulak 3 oyuncu değiştirme hakkını kullandığı için geçen yıl en çok konuşulan bir frikikte Beşiktaş maçında elini uzattığı için çok konuşulan Aykut Canik kaleye geçiyor. Suat içeriye geliyor top. Dönüyor. Music kimsenin uzanamayacağı bir yere vuruyor. Ve maçın skoru ortaya çıkıyor. 9 gollü karşılaşmadan 6 golü İstanbulspor, 3'ünü konuk Vanspor atıyor. Futbol dolu bir gün daha geride kalıyor Ali Sami Yen'de. 3 puan alan taraf İstanbulspor. Son anlar artık ve Adnan Şeker maçı bitiriyor.
Ya tabii böyle bir sonuç beklemedik fakat şu an için bizim için en önemli şey 3 puandı. Aldığımız için de mutluyuz.
Güzel bir maç kazandık. Sevinçliyiz.
I Mislim, samo srećom.
Bu akşam takımımın ne olduğunu gördüm. Çok disiplinsiz oynadık. Hakikaten şansımız vardı da galip geldik.
O pozisyonda zannedersem Oğuz abi orta yaptı. Aykut abi kanka ben kafa vurdum. Biliyorum kafayı da ben vurdum. Akşam televizyonda seyredeceğim. Ama zannetmiyorum ya çünkü ellemediğimi hatırlıyorum.
3 gol atıyoruz, puan kazanamıyoruz. Ama siz de gördünüz 1-1 iken normalde oyunu sete çevirdik ve oyun bize doğru dönmüştü. Ama orada bir haksız penaltı oyunu koparttı.
İlk yarı iyi oynamadık. İkinci yarı oynadık. İyi oynamamıza hakem de izin vermedi. Tam oyunu koparacakken bir gol yedik. İşte kaleci hastanede Murat. Yani ne diyelim, mağlup olduk, üzgünüz.
Evet, 6 gol atıp 3 puan almak çok güzel. Mutluyuz. İnşallah önümüzdeki haftalarda aynı istikrarı gösteririz.
Bol gollü ve zevkli bu karşılaşmanın ardından ligin ikinci yarısında Van'da oynanan maça gidiyoruz. Karla kaplı bembeyaz bir zeminde Vali Mahmut Yılbaş stadındayız. 22 Şubat 1998 günü oynanan maçın hakemi Ali Uluyol.
Puan kaybına tahammülümüz yok. Onun için mutlaka galip gelerek İstanbul'a dönmek istiyoruz.
Karla kaplı bembeyaz bir zemin, siyah çizgiler ve Vanspor İstanbulspor mücadelesi başlıyor. Ev sahibi Vanspor'un atağıyla. Semavi. Karla kaplı zeminde ayakta durmak bile sorun ve İstanbulspor atağı. Kale ağzına gelen top. Tam bir karambol. Vanspor kalecisi Murat ve top dışarıya gidiyor. Nesim topla geliyor. Bir ara pası şut pozisyonunda görüyorsunuz iki tarafta ayakta durmakta güçlük çekiyor. Şimdi Saffet atak yapıyor. Saffet ve golcülüğünü gösteriyor Oğuz'un pasında. 23. dakika İstanbulspor Van deplasmanında 1-0 galip ve futbola gole kavuşan Saffet'in sevinci ekranlarınızda. Şimdi beraberlik çabaları ev sahibi Sinan ortalıyor Vanspor atakta. Semavi şut pozisyonu arıyor. İkili mücadele ve top dışarıya gidiyor. Maç rengarenk toplarla oynanıyor. Semavi itiraz ediyor ve sarı kart görüyor Ali Uluyol'dan. Topun hep oyun alanı dışına çıkışında bir başka renk top oyun alanına geliyor sağ kenarından. İşte yine Vanspor hata ve top dışarıda. Üst üste geliyor Vanspor beraberliği yakalayabilmek için Alex vuruyor, top dışarıya gidiyor. İkinci yarı. Oğuz atağı sürdürüyor. Bir ara pası ve Aykut gol pozisyonunda kaleci Murat daha önce davranıyor. Bir başka hava topu kale ağzına. Saffet vuruyor, direkten geri geliyor. Yine Saffet ve dışarıda. Vanspor karşı atakta.
İlkan bakıyor. Bir vücut hareketi rakibinden kurtuluyor İlkan ve ortasını kale ağzına yapıyor. Ayağının içine topu filelere gönderen Piri 65. dakikada durum 1-1 oluyor. Durum 1-1, Piri'nin gol sevinci ve durum 1-1. Oğuz bir ara pası, Aykut bir çalım önünü boşaltıyor, vuruyor dışarıda. İki tarafta beraberliği bozma çabasında Piri şut deniyor, Zdravkov. Ataklar karşılıklı. Emre kalabalık savunma arasına giriyor, geçemiyor. Saffet de İstanbulspor atağa devam edecek. Bir hava topu kale ağzına. Aykut vuruyor, kaleci Murat. Karambol ve Engin oradaydı, topu uzaklaştıran Semavi. Bir başka hava topu yine ceza sahası içinde İstanbulspor. Ali Uluyol rakibini iten ekranlarınıza geldi. Alex'e sarı kart gösteriyor. Oyunun son dakikaları ve Ali Uluyol karşılaşmayı bitiriyor. Vanspor 1, İstanbulspor 1.